Ünlü ekonomist Atilla Yeşilada, o yatırım aracını işaret ederek rekor kıracağını açıkladı. Milyonlarca yatırımcı elindeki varlıkları değerlendirmeye çalışıyor. Dolar tarafında yaşanan durgunluk, altın ve Bitcoin'de sert düşüş ile yatırımcılar son zamanlarda mevduat faizlerine yönelmiş durumda. Dolar son olarak otuz iki virgül dört seviyesinde işlem görüyor. Geçtiğimiz ayda ise dolar otuz iki virgül dört seviyesinde seyrediyordu. Politika faizleri ise yüzde altmış seviyelerine kadar geldi. Borsa İstanbul'da on bin seviyesini aşarak rekor tazelemişti. Merkez Bankası son toplantısında politika faizini sabit tuttuğunu açıkladı. altmış seviyelerine kadar dayanan mevduat faizleri ise son dönemde tercih ediliyor. Mevduat faizi, gerçek ve tüzel kişilerin birikimlerini bankadaki vadeli hesaplarına belirli bir süre için yatırmaları sonucunda elde ettikleri kazanç olarak tanımlanır. Mevduat faizleri ise çoğu uzman isim tarafından öneriliyor. Ancak enflasyon oranının yüzde yetmiş seviyelerinde olması sebebiyle mevduat faizlerinin kazanç getirmediği görüşü de piyasada hakim. Ünlü ekonomist Atilla Yeşilada ise tartışmalara son noktayı koyarak şu anda en iyi yatırım aracının mevduat faizi olduğunu belirtti. Yeşilada, Mayıs veya yaz aylarında faiz oranını tekrar yükseltmek zorunda kalacaklar. Mevcut politika faizi yüzde elli seviyesinde en az yüzde altmışa çıkmasını bekliyorum. Ancak yüzde altmış beşe kadar yolu var dedi. Finansal analist İslam Memiş sosyal medya hesabı üzerinden altın ve dolar ekseninde değerlendirmelerde bulundu. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in söylediklerinden öne çıkanlar, bu yıl üç kez beklenen faiz indirimi iki keze geriledi. Yılın üç çeyreğinde iki kez faiz indirmesi piyasalar tarafından raporlanıyor. Fed'in faiz kararı önceden fiyatlandığı için değer metallere etkisi olmadı. Altın ve gümüş gibi değer metaller artık jeopolitik gerilimlere ve terör eylemlerine odaklanır. Geniş bant aralığında kısa vadede oyalatırlar. Ons altın iki bin iki yüz iki bin üç yüz seksen dolar, gram altın iki bin dört yüz iki bin beş yüz lira aralığında. Yıl içinde üç bin lira, üç bin dolar seviyesi geçerliliğini korumaktadır. Fiziki altın talebi her geçen yıl artıyor. Özellikle merkez bankaları çılgınlar gibi altın stoklamaya devam ediyor. Çin, Hindistan başta olmak üzere ağırlıklı Asya ülkeleri alımlarını artırdı. iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde iki bin yirmi üçün ilk çeyreğine kıyasla yüzde üç artış oldu. Merkez bankaların alımı bin iki yüz otuz sekiz virgül üç ton oldu. Türkiye'de ise tam tersi azaldı. İthalat yasağı nedeniyle ilk çeyrekte yüzde on iki azalarak kırk dört ton oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bir çeyrek boyunca otuz ton altın alımı yaparak rezervini beş yüz yetmiş tona çıkardı. Dünya Altın Konseyi'nin verilerine göre özellikle Asya'dan özel yatırımcıların güçlü alımlarında da ciddi bir artış olduğu gözlemleniyor. Alımlarını iki bin on altıdan beri en yüksek seviyeye çıkardılar. Yılın ilk çeyreğinde altın mücevherat takısı olarak değil, yatırım aracı olarak talep gördü. İlk çeyrekte mücevher talebinde yüzde ikilik düşüş yaşandı. Talep arttıkça ons beklentisi de yükseliyor.
Artık iki bin dolar seviyesine yerleşen ons altında hedef üç bin dolar seviyesi. Mayıs ayı altın ve gümüş tarafında daha sakin geçebilir. Tek şart Orta Doğu'da gerilimin artmaması. Manipülasyon piyasası için orayı hep canlı tutacaklar. Kısa vadede geniş bant aralığında dalgalanma, orta ve uzun vadede yükselişini sürdürmesi kaçınılmazdır. Enflasyon, jeopolitik gerilimler ve küresel ekonomiye dair belirsizlik başlıca sebepler. Altın ve gümüş tarafında fiyata değil, miktara odaklanmalı. Çünkü küresel ekonomiler iyi bir yere gitmiyor. iki bin yirmi dört E iki bin elli liradan başlayan gram altın iki bin yedi yüz otuz bir liraya kadar yükseldi. Gerilemesine rağmen iki bin dört yüz elli beş lira, ons iki bin dolara yerleşti. Hedef önce iki bin altı yüz devamında üç bin dolar. Biz yol arkadaşlarımız ile yine dolar pozisyonu alacağız. Neden mi? İthalat yasağı kalkarsa iki bin dolar geriler. Ya ons ya da ithalat yasası. İkisinden biri bize o şansı verir. Dolar o altın paritesi candır. Küçük yatırımcının sorusu şu. Ben bu işlerden çok anlamam, altın düşecek mi yükselecek mi onu öğrenmek istiyorum. Cevap, gelirin Türk lirası olduğundan Türk lirası üzerinden alıyor, satıyor ve takip ediyorsun haklı olarak. Ancak gelirin Türk lirası da olsa altını dolar paritesi üzerinden veya ons üzerinden takip etmelisin. Eğer Türk lirası üzerinden bakıyorsan fiyata değil miktara bak. yüz gramı çalışarak nasıl iki yüz gram yapabilirim diye odaklan. Fiyata bakarsan geçen yıl bin liraydı. Bu yıl iki bin dört yüz otuz beş lira. Seneye üç bin dört yüz otuz beş lira. Sonra dört bin dört yüz otuz beş lira. Bu döngü hep böyle devam edecek. Bizim toplumun çoğunluğu ilk altınla evlendiğinde takılan takılarla tanışır. Basit bir hesap yap, evlendiğin gün altın kaç liraydı, bugün kaç lira? Cevap sonuçta. Son zamanlarda altın fiyatlarında yaşanan ani artışlar, son haftalarda yerini hafif düşüşlere bıraksa da, iki bin yirmi dört yılının son dört ayında yatırımcıların en çok tercih ettiği ve memnun kaldığı araç yine altın oldu. Altın fiyatlarının ne zaman tekrar yükseleceği merak edilirken, global emtia piyasalarını en çok etkileyen kuruluşlardan biri olan F E D, bu akşam yaptığı açıklama ile altın yatırımcılarını tedirgin eden bazı ifadeler kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz oranlarının beş yirmi beş beş elli aralığında olması, altın piyasasında baskılanma sürecinin uzun süre devam edeceğine işaret ediyor. Federal Rezerv Başkanı Jerome Powell, son toplantıda faiz oranlarını sabit tutma kararlarının nedenlerini açıklarken, faiz indirimine yönelik güvenin oluşması tahmin edilenden daha fazla zaman alacak şeklindeki ifadeleriyle altın piyasasındaki baskının süreceğine dair sinyaller verdi. Ons altın tarafında büyük etki yaratan bu açıklamalar, aynı zamanda gram altın ve çeyrek altın fiyatlarını da etkiliyor.
Kapalı çarşı piyasalarının deneyimli ismi İslam Memiş, faizlerin sabit bırakılmasını beklenen bir durum olarak nitelendirirken, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört yılı boyunca faiz indirimine gitmeyebileceği konusunda uyarıda bulundu. iki bin yirmi dört yılının başlarında Fed'in yıl boyunca altı faiz indirimi yapacağı öngörülüyordu. Bu senaryo altında özellikle yaz aylarından sonra altın fiyatlarında kesin rekor artışlar bekleniyordu. Memiş, orta ve uzun vadede altın fiyatlarının artmaya devam edeceğini ifade ederken, şu anda iki bin üç yüz yirmi beş dolar seviyesinde olan altın ons fiyatının iki bin iki yüz seksen dolara kadar düşebileceği konusunda uyarıda bulundu. Uzman, altın fiyatlarının iki bin iki yüz seksen ile iki bin üç yüz seksen dolar arasında sıkıştığını ve fiyatların hangi yönde hareket edeceğinin yarından itibaren netleşeceğini belirtti. Ayrıca, piyasaların Fed'in kararlarına nasıl tepki vereceğinin, altın piyasasındaki eğilimi belirleyeceğini vurguladı. Bloomberg H T'de yer alan habere göre, Gama Asset Management'tan Rajeev de Mello, şu anki ivme, altın varlıklarının artacağına dair bir sinyal. Fiyatlarda ufak bir düzeltme olabilir. Ancak herhangi bir geri çekilme hareketi, alımları daha da artırır değerlendirmesini yaptı. Altındaki yükselişte merkez bankaların alımları önemli rol oynadı. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçte Çin başta olmak üzere merkez bankaları rezervlerini çeşitlendirmek için bin tonun üzerinde altın aldı. Ruffer Investment Company Yatırım Direktörü Duncan Magennis, bu onslar piyasadan çekilecek ve bir daha geri gelmeyecek. Bu durum, herkesin işlem yaptığı E T F'lerden kesinlikle çok farklı ifadesini kullandı. Duncan Magennis geçen ay iki portföyünde altın ve gümüş varlığını yüzde sekiz artırdı. Gazete Duvar'da yer alan habere göre, bu ortamda alışılmadık biçimde altın destekli borsa yatırım fonlarına, E T F, yönelik talep henüz gerçekleşmedi. Talepteki artışın da altın fiyatlarını destekleyebileceği belirtiliyor. Ekonomist Tunç Şatıroğlu, geçtiğimiz gün altın fiyatlarına ilişkin yatırımcılara önemli uyarılar yaparken aynı zamanda da yeni bilgiler verdi. Şatıroğlu, altın fiyatlarının kısa süre içinde istikrara kavuşacağını söyleyerek gram altınla ilgili önemli mesajlar paylaştı. otuz Nisan günü gram altın fiyatı güne düşüşle başladı. Önceki gün kapanış fiyatına göre değer kaybı yaşayan gram altın iki bin dört yüz yirmi iki T L'den işlem gördü. Altın son zamanlarda yatırımcılar tarafından önemli varlık şeklinde kabul ediliyor ve gözbebeği olarak görülüyor. Altın fiyatının bir düşüp yeniden yükselmesi ve ardından tekrar düşüşe geçmesi yatırımcıları endişelendirse de altının güvenli liman niteliği göz önüne alındığında yatırımcılar geri kalan yılda gerçekleşecek fiyat gidişatını merak ediyor.